Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinize iyi bir pazar günü diliyorum. Umarım keyifli bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Bu piyasadan olabildiğince güzel karlar toplamayı başarmışsınızdır diye düşünüyorum. Paylaştığımız altcoin sepetleri sayesinde. Şimdi bugün itibariyle Bitcoin'e bakacağız. Biliyorsunuz hafta kapanışı var. Kritik bir hafta kapanışı olacak bizim için. Dolayısıyla burada detaylı bir e, inceleme yapacağız. Bitcoin'de hafta içinde neler olabilir bunları bir konuşacağız. Masaya yatıracağız. Bunun ardından yakın zamanda uzaya fırlamasını beklediğim altcoin'leri paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Dolayısıyla dop dolu bir içerikle yine karşınızdayım. Bir, e, analizlere başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'i dört saatlik grafik üzerinde incelediğimizde arkadaşlar aslında bakarsanız burada ilk etapta dikkat çekmek istediğim alanlardan bir tanesi burada aşağıda görmüş olduğunuz volüm arkadaşlar. Volümde görebileceğiniz üzere aşağı yönlü bir hareket var. Yani Bitcoin'in bir güç kaybı içerisinde olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla burada mevcutta şekillenen bir simetrik üçgen var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Buradaki alan giderek daralmakta. Dolayısıyla aşağı veya yukarı yönlü hareket içerisinde olacaktır Bitcoin. Burada dediğim gibi volümdeki düşüş sebebiyle simetrik üçgenler nasıl çalışıyordu arkadaşlar? Simetrik üçgenin yukarı yönlü kırılması halinde simetrik üçgenin yüksekliği kadar yukarı yönlü bir hareket beklenir. Yukarı yönlü kırmamız halinde elli bin dolar, elli bin iki yüz seviyesi zorlanacaktır arkadaşlar ama buradaki volümdeki düşüş sebebiyle ben aşağı yönlü gelme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama burada e, korkulacak henüz herhangi bir şey yok. Böyle bir konsolidasyon hareketinin gelmesi daha sağlıklı olacaktır. Bu birinci varan. İkinci varanda da günlük bazda da aşağı yönlü bir hareket gelmesi halinde çok güzel bir formasyonumuz olacak. Bunu da biraz sonra masaya yatıracağım. Dediğim gibi simetrik üçgeni aşağı yönlü kırmamız halinde de yaklaşık olarak kırk beş bin altı yüz seviyesine kadar bir geri çekilme gelebilir. Bu iyi bir alım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle altcoin'ler için Bitcoin'in aşağı yönlü geri çekilmesiyle beraber altcoin'lerde güzel bir alım fırsatı meydana gelecektir. Bunu zaten e, videonun ilerleyen zamanlarında konuşacağız. Şimdi günlük bazda inceleyelim. Aşağı yönlü bir kırılma gelirse niye yine bizim için win-win olur, bunu bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi baktığınızda aslına bakarsanız şöyle yapalım. Şunları hemen kapatalım.
Şimdi aşağı yönlü bir e, hareketin gelmesi halinde arkadaşlar burada aslında meydana gelebilecek olan formasyondan size bahsetmek istiyorum. Bakın şurada aslında şöyle çizelim. Birinci omuz. Bakın şöyle baş. Bunun ardından ikinci omuz arkadaşlar. Bakın şu geri çekilmeyle beraber burada karşımıza gelebilecek formasyon ters omuz, omuz baş formasyonu olacaktır arkadaşlar. Bu formasyonumuz nasıl çalışıyordu? Boyun çizgisinin uzunluğu kadar formasyonun tamamlanmasıyla beraber yukarı yönlü bir hype hareketi beklenir ki bu da bizi yaklaşık olarak elli altı bin altı yüz seviyesine kadar taşır arkadaşlar. Dolayısıyla Bitcoin'in geri çekilmesiyle beraber altcoin'lerde oluşabilecek alım fırsatıyla beraber yukarı yönlü e, momentumun gelmesi ardından çok büyük kazançlar masada olacaktır. Dolayısıyla iyi, iyi bir şekilde takip etmekte fayda var. Bunu tekrardan altını çiziyorum. Yine bunlardan aşağı baktığımızda M A C D'ye baktığımızda arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Bakın şurada çok güzel bir şekilde mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesmiş. Bu da bizim için aslında pozitif bir senaryo, senaryo olduğunu söyleyebiliriz. M A C D için bakın yukarı yönlü kesiyor ve burada aslında yavaş yavaş pozitif yönlü hareketin geldiğini görüyorsunuz. Volümde dört saatlik grafikte olduğu gibi bir düşüşün olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın volümde bir geri çekilme var. Dolayısıyla ilk etapta bir geri çekilme gelirse bunu değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Dediğim gibi ama mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Bu o teknik analizleri kendi araştırmanızı da destekleyin arkadaşlar. Şimdi gelelim burada yakın zamanda dediğim gibi patlayacağını düşündüğüm altcoin'leri, bunları bir değerlendirelim arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Bunları konuşacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar ilk coin'imiz hepimizin sevdiği, aynı zamanda milli bir proje olan AVAX'tan bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu, bu coin'den yaklaşık olarak Ağustos'un ayının başından bir yana çok güzel paralar vurduk zaten. Onun ekosistemi üzerinde çekmiş olduğum videoda bahsetmiş olduğum altcoin'lerinden de çok güzel paralar vurduk. AVAX henüz daha yoluna yeni başlayan bir coin arkadaşlar. Dediğim gibi Solana'nın aslında en büyük rakiplerinden, bunu daha önce konuşmuştuk. Burada Bitcoin'in yukarı yönlü hareketinin gelmesiyle beraber arkadaşlar A T H seviyesi olan yaklaşık seksen doları çok rahatlıkla geçeceğini düşünüyorum. Ama ilk etapta burada izlenmesi gereken seviye nedir diye konuşacak olursak arkadaşlar, hangi seviyeden alım yapmak daha sağlıklı olacaktır diye konuşalım. Öncelikle buradaki formasyonu bir anlatayım size. Öncelikle bakın çok güzel bir double bottom formasyonumuz var. Bu double bottom formasyonu çalışmış. Yukarı yönlü trendimiz devam ediyor. Dolayısıyla burada ilk etapta arkadaşlar giriş seviyesinin altmış sekiz dolar e, iyi bir giriş seviyesi olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'e herhangi bir geri çekilmenin gelmesi halinde ise buradaki Yaklaşık olarak altmış yedi dolar seviyesine kadar bir geri çekilme gelebilir. Dolayısıyla burası için de iyi bir giriş alanı olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi uz-, orta ve uzun vadede, e, çok yüksek getiriler getireceğini düşünüyorum AVAX projesinin. Bunlardan bir diğer coin'imize bakacak olursak arkadaşlar X Y O Network coin'inden bahsedeceğim size. Burada bakarsınız çok güzel bir rounded bottom'ımız var arkadaşlar. Rounded bottom, e, bir tabirimiz vardı. Ne diyorduk? Rounded bottom pay the bills, yani yuvarlak dipler faturaları öder arkadaşlar. Bu coin'le ilgili şunu göstermek istiyorum size. Bakın hali hazırda buradaki üçgenimizi kırdı. Üçgeni kırdıktan sonra bir retest geldi. Bunlardan yukarı yönlü bir hareket. Şu anda tekrardan bir retest aşamasında. Dolayısıyla ilk etapta iyi bir giriş, biraz riskli olmasına rağmen sıfır nokta sıfır otuz seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Bu, buradaki bir alım gelmesiyle beraber arkadaşlar ilk etapta zorlayacağımız seviye sıfır sıfır otuz iki, bunlardan sıfır sıfır otuz üç ve sırasıyla sıfır sıfır otuz dört, e, seviyeleri olacaktır. Bitcoin'de herhangi bir geri çekilme olması halindeyse arkadaşlar buradaki iyi bir giriş seviyesi sıfır sıfır yirmi sekiz olacaktır. Dolayısıyla bu seviyeleri Bitcoin'e bağlı olarak takip etmekte fayda var. Şimdi gelelim bir diğer altcoin'imizi inceleyelim. Diğer altcoin'imiz arkadaşlar S T M X. Buradaki coin'lerin her bir tanesini videonun altına paylaşacağım arkadaşlar. İsimlerini bulamayan arkadaşlar varsa oradan inceleyebilirler. Herhangi bir sorunuz olursa tekrardan yazarsanız hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışacağım. Şimdi bu diğer coin'imiz arkadaşlar S T M X. Bunu Bitcoin bazlı e, inceleyeceğiz arkadaşlar. Bitcoin bazlı incelediğimizde aslına bakarsanız bakın burada çok güzel bir rounded bottom formasyonu var bu coin'de de arkadaşlar. Yukarı yönlü falling wedge'i kırdı. Şu anda bir retest aşamasında arkadaşlar. Buradaki iyi bir giriş seviyesinin aslına bakarsanız e, sıfır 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 altmış iki seviyesi ve altı olduğunu söylemek mümkündür. Hatta şunu da söyleyeyim, Bitcoin'de herhangi bir geri çekilme gelmesi halinde aşağı yönlü buradaki düşüş kanalının destek noktası halinde çalışacağını, yani sıfır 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 elli yedi seviyesinin de iyi bir giriş seviyesi olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Her videomda söylüyorum ama burada tekrardan hatırlatmak isterim. Buradaki arkadaşlar her bir giriş seviyesi tamamen sizin risk iştahınıza bağlı. Buna bağlı olarak coin'e girdikten sonra riskinizi iyi yönetmeniz adına stop loss koymayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Stop loss'u nasıl yönetebilirsiniz ondan da kısaca bahsedeyim. Örnek vermek gerekirse burada sıfır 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 altmış ikiden girdiğinizde bunun altına yüzde beş, buradaki tamamen sizin e, stratejiniz doğrultusunda yüzde beşlik aşağı yönlü bir stop loss koymanızı önemli tavsiye ederim. Bunlardan coin'de giriş seviyesinin ve üzerine çıkması halinde ise arkadaşlar stop loss'unuzu tekrar giriş seviyesine çekerek buradaki aslında zararı minimize etmiş olursunuz. Bunu tekrardan hatırlatayım. Eğer herhangi bir sorunuz varsa tekrardan aşağı yazın. Bunu da detaylıca inceleriz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi buradaki ilk etapta retest aşamasında arkadaşlar sıfır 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 altmış iki seviyesi iyi bir giriş noktası olacaktır. Bunun ardından yukarı yönlü gittiğimizde ilk etaptaki e, geleceğimiz seviye altmış dört, bunun ardından altmış altı, altmış dokuz ve yetmiş üç seviyeleri bizim için hedef noktaları olacaktır. Burayı da kırmamız halinde zaten bakın şöyle bir formasyon oluşacak burada. Her bir formasyon biliyorsunuz birbirini tetikliyor arkadaşlar. sıfır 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 yetmiş üç seviyesinin kırılmasıyla beraber burada bir çanak formasyonu oluşacak. Bu çanak formasyonunun çalışmasıyla beraber arkadaşlar buradaki bir sonraki seviyemiz burada çizdiğim üzere seksen sekiz seviyesi olacaktır. Bunu da tekrardan altını çizeyim. Dolayısıyla takip etmekte e, fayda var ama mutlaka stop loss'larınızı ekleyin arkadaşlar. Şimdi bir diğer coin'e gelelim. Diğer coin'imiz aslında U B X coin arkadaşlar. KuCoin borsası üzerine mevcut. Bakın çok güzel bir şekilde rounded bottom formasyonu mevcut. Rounded bottom formasyonundan sonra güzel bir şekilde bir hype yiyor. Bu hype'ın ardından arkadaşlar şu anda şöyle bir göstereyim size. Bullish flag var arkadaşlar burada. Bakın şöyle aşağı yönünü çizeceğim. Burada ilk etapta bir konsolidasyon mevcut arkadaşlar. E, riski seven arkadaşlar, risk iştahı yüksek olan arkadaşlar bu alandan da girebilir. Yani sıfır nokta üç sıfır beş otuz dört ve altı iyi bir giriş seviyesi olabilir risk iştahı yüksek olan arkadaşlar için. Bunlardan biraz daha garantici arkadaşlar için ise arkadaşlar buradan aşağı yönlü Bitcoin'in bir salınım gerçekleşmesi halinde buradaki e, de, e, destek retest alanının e, test edeceğini düşünüyorum açıkçası. Bu da sıfır nokta üç sıfır beş yüz dört alanı arkadaşlar. Buradan da güzel bir giriş olacaktır. Yukarı yönlü ilk hedefimiz üç sıfır beş yüz elli altı, bunun ardından üç sıfır beş yüz seksen, bunun ardından üç sıfır altı yüz dört şeklinde devam edecektir arkadaşlar. Bunu da paylaşayım sizinle. Yine bunun ardından inceleyeceğimiz bir diğer coin'imiz Matic Network arkadaşlar. Matic zaten proje olarak çok iyi bir proje. Bunun altını çizelim öncelikle. Şimdi rounded bottom oluştuğunu görüyorsunuz. Burada düşüş trendini de kırdı. Yukarı yönlü hareket devam ediyor. Şimdi burada ilk etapta izleyeceğiniz seviye arkadaşlar şu olacaktır. Bakın şurada aslında baktığınızda çok güzel hepimizin sevdiği çanak formasyonunun oluştuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle. Buradaki çanak formasyonunun çalışmasıyla beraber yukarı yönlü hedefimiz aslında yaklaşık olarak bir nokta altmış dört e, olacaktır. Şu anda bir nokta otuz iki seviyesinde. Burada aşağı yönlü bir hareket de gözlemlenebilir. Dolayısıyla şunun da yapılması sağlıklı olur arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Giriş seviyesi için şuradaki sıfır nokta bir nokta yirmi yedi alanlarının iyi bir giriş seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Bunun ardından şu seviyede beklenebilir. Bakın aşağı yönlü bir kulüp da çizebilir arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak bir yirmi beş seviyesinden dönebilir. Buradan da yukarı yönlü tekrardan formasyonumuz aktif hale gelecektir. Veyahut Şu da yapılabilir. Buradaki çanak formasyonun çalışması beklenebilir arkadaşlar. Bunun için ilk etapta bir nokta otuz beşin kırılması ve kırıldıktan sonra bir retest gelmesi gerekir arkadaşlar. Bunu bekledikten sonra yukarı yönlü bir fişek hareketi gelebilir. Dolayısıyla bu üç giriş seviyesinden bir tane hangisi sizin için uygunsa, hangisi sizin stratejinizle örtüşüyorsa bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da paylaşayım. Şimdi bunlardan son olarak paylaşacağım coin ise arkadaşlar Oxygen e, coin'i olacak. Bu Solana ekosistemi üzerinde hali hazırda önceki dönemlerde bundan çok güzel paralar vurduk. Şu anda yeni bir formasyon oluşmuş durumda. Bu formasyona baktığınızda da aslına bakarsanız bakın şöyle biraz uzaklaştıralım. dört saatlik grafik üzerinde ilk etapta bakın şurada çok güzel bir şekilde aslında bakın şöyle çizelim. Çok güzel bir çanak. Bunun ardından bakın şurada da kulbunu oluşturuyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim size. Bakın şurada da kulübünü oluşturuyor. Şimdi bu formasyonun her bir tanesinin çalışması için öncelikle şuradaki iki nokta elli bir seviyesinin kırılması gerekir arkadaşlar. Bunlardan yukarı yönlü dediğim gibi hedef noktası neresi olur diye konuşacak olursak ilk etapta şuradaki kulbu değerlendirecek olursak arkadaşlar buradaki ilk hedef noktası üç nokta on yedi olacaktır. Bunun ardından çanak formasyonunun da devreye girmesiyle beraber arkadaşlar bir sonraki hedef seviyesi yaklaşık olarak bakalım. Yaklaşık olarak üç nokta seksen dolar seviyesi olduğunu söylemek mümkündür. Burada izlenmesi gereken seviyeler nedir? Onları bir konuşalım. Hemen şurada bir zoom in yapalım arkadaşlar. Burada izlenmesi gereken seviye ilk etapta Bitcoin'in bir geri çekilme gerçekleşmesi ile beraber geri yönlü iki nokta yirmi sekiz bandına kadar bir geri çekilme gelecektir. Bu seviyenin iyi bir giriş olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Herhangi bir e, aşağı yönlü e, Bitcoin'deki düşüşün derinleşmesi halinde ise buradaki bir nokta doksan seviyesinin çok çok iyi bir giriş olduğunu söyleyebilirim. Bu aşağı yönlü e, e, alış emrine koyabilirsiniz arkadaşlar. Olası bir e, düşüş halinde, derin bir düşüş halinde buradan da akümülasyon fırsatı verecektir diye söyleyebiliriz. Buradaki her bir coin arkadaşlar e, yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı ve kendi analizlerinizi tamamlayın. Bunlardan yatırım yapmanızı tekrardan önemli tavsiye ediyor ve hatırlatıyorum arkadaşlar. Bugün için paylaşabileceğim Rocket Altcoin sepeti budur arkadaşlar. Umarım bir e, diğer altcoin sepetlerimizde olduğu gibi bunda da çok güzel karlar elde ederiz. Dediğim gibi hepinize tekrardan iyi bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Ee, kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, aşağıya değerli yorumlarınızı ve incelememi istediğiniz coinleriniz varsa bunları paylaşmayı unutmayın diyorum. Cüzdanınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.